Merhaba, sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Romantik bir kaçamak, ünlü çiftin romantik sahneleri sızdı. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yağmur Yüksel ve Barış Bağtaş'ın Maldivler kaçamağı büyük bir başarıydı. Kan Çiçekleri dizisindeki yoğun çalışma temposu nedeniyle uzun zamandır baş başa vakit geçiremeyen çift, tenha, sakin ve büyüleyici bir adaya çekilerek aşklarını yeniden alevlendirdi. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar, kameralar bu romantik kaçamağı yakalamayı başardı. Maldivlerin turkuaz sularında başlayan rüya gibi tatil, çiftin son zamanlardaki sessizliğinin nedenini de ortaya çıkardı. Yorucu projeler, set telaşı ve şehrin koşuşturmacası arasında çift, birlikte geçirdikleri zamana özlem duyuyordu. Bu yüzden beklenmedik tatil kararları onlar için adeta bir nefes taze hava gibiydi. Adadaki lüks villalarından yayınlanan ilk fotoğraflar sosyal medyayı adeta alevlendirdi. Yağmur Yüksel'in doğal güzelliğini vurgulayan hafif makyajıyla tamamlanan sade tarzı, Barış Bağtaş'ın rahat ama enerjik tavrıyla birleşince adeta bir aşk hikayesinden fırlamış bir sahne ortaya çıktı. Basına sızdırılan fotoğraflarda çiftin gün boyunca el ele yürüdüğü, denizde birlikte yüzdüğü ve beyaz kumsalda çocuklar gibi koştuğu görülüyordu. Bazı karelerde Yağmur, Barış'ın omuzlarına yaslanıp gülerken, Barış'ın gözleri sevgilisine bakarken ışıldıyordu. Bu anlar hayranlarını çok sevindirdi ve sosyal medyada "Bu aşk gerçekten olağanüstü" ve "hemen evlenmeliler" gibi yorumlara yol açtı. Akşamdan ortaya çıkan bir diğer fotoğraf ise romantizmlerinin doruk noktasını yakalıyordu. Gün batımını izlemek için sahilde bir masa kuran çift, mum ışığında özel bir akşam yemeğinin tadını çıkardı. Masanın yanındaki fenerler denize doğru uzanıyordu. Dalgaların hafif sesi ve güneşin gökyüzünü turuncu ve mor tonlarıyla boyaması çiftin romantik anlarını tamamlıyordu. Barış'ın